Merhaba. Bu videoda size Mac'ten iPhone'a nasıl müzik atılır onu göstereceğim.
www.uygulamaakademisi.com.
Müzik atabiliyorsanız zaten filmi, zil sesini, sesli kitabı hepsini yapabilirsiniz. Kopyala yapıştır komutuyla olmuyor. Sürükle bırak yapmak lazım. Sürükle bırak için de klavye komutu var. Şimdi size onu göstereceğim. Önce sürükleyip bırakacağımız dosyayı bulacağız.
Macintosh H, Enes Arma. Şimdi şurada.
Yukarı aşağı tuşuna basıp içine girdim. Sağ ve aşağıyla listeyi içinde şimdi dolaşıyorum, aşağı iniyorum.
İçeri liste görün. Uygulamalar, resimler, ortak klasör, OneDrive Arma, müzik klasör. İçerik gizlendi. Şu anda tablo içindeki
Şimdi bu klasörün içi gizlendi. Bunu sağla aşağı yaptım.
İçeri, müzik.
Klasörün üzerine geldim. Şimdi komut aşağı yapıyorum.
Seçimi aç. Liste görüntüsü tablo.
İçine girdim. Dosyaların içindeki klasörlere tıklamak için komut aşağı yapmanız gerekiyor. Liste içinde gezmek için de sağ ve aşağı yapıyorum.
İçeri liste görüntüsü tablo.
Listenin içindeyim şu anda.
Morning After Dark featuring Mine Taylor, Morning Up. Müslüm Gürs, Müslüm. Ne? Nem kaldı M. Neşenur Aktaş Mektebin, Nivaraş Piu, Ne, NFS Carbon Soundtrack, Next Episode M. Nil Kamikaze MP, Nilkara İbrahim, Nilkara Nilüfer, Nilüfer M, Nilüfer olur mu?
Buradan bir tane Nilüfer'in şarkısı. Çalmayacağım telif hakkına girmesin diye. Şimdi bunu işaretlemek için VoiceOver virgül tuşuna basacağız.
Nilüfer olur mu olur mu MP3 sürükleyip bırakma için işaretlenmiş.
İşaretledik. Şimdi pencere değiştiriyorum. Telefonun içine girmek için VoiceOver ve F2 tuşuna iki kere basıyorum.
Pencere seçici menüsü, 3 öğe. Müzik Çanki. Masa üstüne git. Masaüstü.
Space'te masa üzerine geldim.
Macintosh HD disk bölümü.
Şimdi bu Macintosh HD'ye tıklamak için yukarı aşağı yaptım.
Şimdi şurada Macintosh H.
İçine tıkladım. Yukarı ve aşağı tuşlarına aynı anda bastım. Şimdi bunun dışına çıkmam lazım. İçine giriyorum ama üst şeye çıkacağım. Perdeye çıkacağım. Sol ve aşağı yapıyorum.
Dışında sarma alanı.
Sarmalın dışına çıktım.
Düşey ayırıcı. Kenar çubuğu tablo.
Bu tablonun içine giriyorum.
Macintosh HD. İçerik.
Sağla aşağı ile içine girdim.
Enes iPhone'u çıkar çıkar düğme.
Burada telefonun içine geldim. Şimdi sol yaptım.
Eylemler var.
Telefonun içine üstüne geldim. Şimdi sol ve aşağı yapıyorum. Bunun üzerinden çıkıyorum yine.
Dışında kenar çubuğu tab.
Sağ yapıyorum.
Düş. Aygıt görüntüsü. Enes iPhone'u. Alanı yönet düğme.
Alanı yönetim içine gireceğim. İlk defa telefonunu bağlayanlar iTunes üzerinden, PC'den iTunes üzerinden telefonuna dosya aktaranlar bilirler. Hatırlarsınız siz de. Genel ayarların içinde bu. Şimdi sağa basıyorum.
iPhone genel seç. Müzikler. Genel seçildi. Aç.
Burada genel diye bir şey var. Bunun içinde bunun ileride tablosu var. Tablonun içine giriyorsunuz. Burada şey var. Zil seslerini, zil sesleri değil, müzikleri ve videoları elle yönet veya otomatik yönet. Biz burada elle yönet seçeceğiz. Otomatik olursa bilgisayardaki bütün her şey geliyor içine. Elle yönet seçiyorsunuz. Sonra buradan aygıtı, alanı yönet.
Alanı yönet düğme.
İçeri sorgu.
Yukarı aşağı yaptım. Alanı yönete tıkladım. Şimdi
Bitti düğme. Ortam seçici tablo.
bu ortam seçiciden şimdi buradan başlık seçiyorum. Ne olacak bu?
İçeri ortam seçici tablo.
Sağ ve aşağı yaptım. İçine girdim. Tablonun içine girdim.
TV show parçalar.
Parçalar olacak.
Şu anda tablo içindeki hücre 2
Şimdi parçanın üzerindeyken sol ve aşağı yapıyorum.
Dışında ortam seçici.
Tablonun içine çıkıyorum. Yine sağ tek tek gelip buradan parçaların tablosunun içine giriyorum.
Düşey ayır. Parçalar tablo. İçeri parçalar tablo.
Şimdi içine girdim. Bunu yapıştırmak için şimdi Control Option, bu voiceover tuşu ve virgül yaptık. Sürükleme komutunu verdik. Şimdi yapıştırma komutu için de voiceover tuşlarına yine basıp ya noktaya basacaksınız. Noktaya basarsanız imlecin bulunduğu yere yapıştırma talimatı verirsiniz. VoiceOver küçüktür. Öncesine voiceover büyüktür. Sonrasına yapıştır oluyor. Ben şimdi voiceover küçüktür yapacağım. Bulunduğu yerin öncesine bıraksın.
Şimdi şurada sürükleme Nilüfer olur mu olur mu MP3. Şu anda
Şu an sürükleyip yapıştırdı.
If it hadn't been for love'sinden önce eklenemedi.
Ekleyemedi. Bazen hata veriyor. Niye hata veriyor onu bilmiyorum. Kaç kere denemek lazım.
Son erişim. Parçalar. If it hadn't been for love. Şu anda tablo içindeki hücre üzerindesiniz. Şimdi şu sürükleme Nilüfer. If it hadn't been for love üzerine bırakılamadı.
Yine bakalım.
Şu anda tablo içindeki. Şimdi şurada sürükleme Nilüfer. A place for my head.
Bu sefer oldu. Şimdi telefonu açayım. Telefona bakacağım gelmiş mi diye.
A place for my head. Hücre. Açmak için çift dokunun. Ana müzik.
Müziklerin içine giriyorum. Gelmiş. Telefonun içine açtım, baktım gelmiş. Şimdi buradan çıkıyorum, bitti diyeceğim. Bitti demesem de bir şey değişmez ama.
Dışında parçalar. Düşey ayır. Ortam seçici. Bitti düğme.
Bitti diyorum.
Alanı yönet düğme. Şu anda düğme üzerindesiniz.
Ve
Bu düğmeyi tıklamak için kontrol option. Boşluk tuş. Pencereyi kapat.
Komut W yaptım.
Liste görüntüsü tablo. Nilüfer olur mu olur mu ve tümünü kapat.
Komut W yaptım.
Macintosh HD disk bölümü.
Hepsini kapattım.
Eylemler var. Şu anda disk bölümü üzerindesiniz. Aç eylemini gerçekleştirmek için kontrol option. Boşluk tuşlarına basın. Bu görüntünün içeriğiyle etkileşime başla. Uygulama. Kapat düğme.
Sürükle yapıştır bu şekildeydi arkadaşlar.
Şu anda düğme üzerinde.
Bunun dışında filmleri, zil seslerini, sesli kitapları da aynı şekilde yapabiliyorsunuz. Kendisi içinde ayrıştırıyor. Sesli kitapların sesli kitaplar başlığının içine atmanız lazım ama zil sesleriyle filmleri parçaların içine de atsanız o kendisi ayrıştırıp zil sesleri ayarların içine gidiyor. Filmlerde TV klasörünün içine gidiyor. O şekilde
Çek düğme. Seçenekler düğme.
kontrol edebilirsiniz.
Ekran kaydını durdur düğme.
Şimdilik bu kadar. Yorumlarınız olursa ben takip etmeye çalışacağım.